Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere animasyon yapmayı göstereceğim. Aslında çok basit, çok kişinin bilmediği. Mesela ben burada Hazırladığım İngilizce animasyon, koronavirüsten korunmalı animasyonu. Bunun Türkçesi, bölüm 2 Türkçesi işte. Şu an sizlerle beraber yeniden hazırlayalım. Mesela şunu seçerim ya da şunu ben şunlarla hazırladım. Şunla devam etmek istiyorum. Ben buna alışmışım yani. Diğerleri de yapılır. Buradan mesela kendi paranızı da alabilir yani dolar üzerinden fiyatlandırıyor fiyatlar pahalı var bir ama alıp kendinize böyle kısa filmler de oluşturabilirsiniz bu çocuk filmler var ya onlar gibi oluşturabilirsiniz ben direkt oluşturmaya başlıyorum hemen oluştura direkt başlıyorum buradan ailenki var çiftçi tarım var web sitesi tanıtımı var İstatik gösterme bir şirket ben ki şimdi bunlar hepsi içindedir zaten çoğu şeyi içinde yani sizlere normal olarak ayarlayarak göstereceğim yani şu an şuradan az sence skene yani. şuna tıklıyorsunuz tabi şu an sahneyi seçelim ilk başta sizler için bir video hazırlayalım şuradan değişik türde yapalım mı acaba yani? Neyse benim bildiğim yerden yapayım. Ee, şimdi buradan girelim. En baştakine. Ben bunu alışmışım yani fazla yapamam. İlk öncelikle sabah kalkıyor mesela. Şu an sabah kalkıyor sabah sporu yapıyor. Şuradan sporu yapıyor ve patronu arıyor. Şunu ayarladık şimdi. Ondan sonra işe gitmek için bisikletine biniyor. Şu bisikletine yani buradan... İşe gitmek için acele işe gitmem lazım diyor. Yolumu bisikletime yetişmem lazım diyor. Ya yani da şunu kaldıralım biz. İşe gitmek için bisiklet neredeydi? Şuradan işe gitmek için bisikletine biniyor ve işe varıyor. Patron acele çağırdığı için. Şimdi burada mesela bilgisayardan giriyor. İstatiklere ilk öncelikle bakıyor. Sonra bilgisayara giriyor. Araştırıyor ne yapabileceğini. Şuradan nerede bilgisayar? Şuradan araştırıyor ne yapabileceğini. Ve sonra bir tane aklına bir fikir geliyor yani. Şurada da aklına bir fikir geliyor. Ne yapacağımı buldum diyor. Sonra gidiyor mesela patronuna danışır. Bu patron olarak gösteriyor. İstersen siz buradan başka bir şey seçip ayarlayabilirsiniz. şurada mesela az önceki girdiğimiz yer neresiydi size göstereyim. Az önceki girdiğin yere girecek şimdi. Benimki de onun yeriyse ben devam edeyim en baştan devam edip şuradan altı tane seçtik. Şuradan seçebilirsiniz siz istediğinizi. Şurada animasyon var. Mesela patronu şu diyelim. Konuştular ya şudur. Anlaştılar. Mesela diyelim. Anlaştıktan sonra ilk öncelikle şunu silmek lazım. Şunu bir silelim ilk öncelikle. Bu düşünceye kaderin düşünmesi. Patronla danışıyor. Patron kabul ediyor yani. Ben bunu sonra ayarlarım zaten şunu da silerim. Patron konuşuyor, anlaşıyorlar. Sonra patron tebrik ediyor nasıl bulduğunu. Sonra da işte yanındaki ortaklarla konuşuyor. Şu ortak olan da kadın gösterelim mesela. Ona da danışıyor kadına. Şu kadın neredeydi? Kadına danışıyor. Kadın da harika fikir diyor yani. Tamam diyorlar işte konuşuyorlar. Sonra gün bitiyor e, ailesi arıyor ve eve gidiyor. Yorgun halde eve gidiyor. Şu an sahne ekle tıkıyor. Birincisi sabah sporumu yaptım ve eve yorum yanlış yazdım. Sabah sporumu yaptım. Yok yanlış yazdım bir dakika. Sabah sporumu yaptım ve patron meşaz atmış işe geç kaldı. Ça çabu gel. Şuraya takılıyoruz Tamam. Burası bitti. Sonra acele işe gədim lazım lazım və yeni statistikləri yeniləmək lazım. Tamam. İncələməm lazım. Qusura baxmayın arkadaşlar ən istatistikləri incələmək lazımdır. Tamam, bunu da xanımladım. İndi istatistikləri incələdim. İstatistikləri incələ deyib və bir feature ve ne olduğunu buldum. Sonra şuraya geçelim. Buldum. Şurada arazimiz arazimiz çey yakın yakınlarında bunun için oku yapsa istatikler çabu çabuca artar pat Tabi bunun karakter sınırı da var. Gördüğünüz gibi karakter sınırı. Patronla şu an konuşacak. Şu arazimiz var. Oraya okul yapsak iyi oldu yazayım karakter sınırı var onun için geçmemem lazım iyi olur nasıl bir gelmiş burası anlat bakalım bundan bir tane daha sonradan anlat bakalım Sonradan şey ekleyebilirsiniz şuradan. Nasıl bir yermiş anlat bakalım. Anlatayım. Köye yakın. Yakın. Okul yok. Biz okul yapsa. ki istatikler istatikler böylece artar mı? Artar Bu bir dakika artar mı? Şuradan soru işareti de katalım. Tamam. Bunu da kaydettik. Şu an buradan Şunla işimiz yok. Şunu silelim. Şuradan yeri bir tane ekleyelim. Bir atar mı? Ee, şurada az önce girdiğimiz yer var. Buradan istatikler atar mı dedik. Şuradan şunu seçelim. Sahneye ekle. Şunu yaptık zaten. şu neden eksik oldu? Neyse buna geri döneriz biz. Olmazsa. Hatta biz şunu silik. Şunu silik. Yeniden şunu yapak. Bu, bu, arada videolar adını Şu an ben ücretsiz olarak kullandığım için 3 dakika geçmemesi lazım video. Şuradan şunu ekledik zaten. Arazimiz köyü yakınlarında. Bunun için okul yapsak. İsteyip de patrona söyleyeyim şimdi şu şu arazide arazide okul yapsak istatistikler istatikler artar patro okul yapmaya ne dersin gördünüz gibi karakter sınıfı var o oku yapak mı yazayım yapak mı şurada soru işaretine kattım tamam nasıl bir arazimiş bu şuradan bir tane daha seçeceğim ben mesela. Nasıl bir arazimiş bu? Köye yakın okul yok. Okul okul yok. Biz oraya okul yapar Peki bunun bunun istatistiklerini bunu yaparsak istatistikler artar mı? Şimdi buradan yeni bir tane ekleyeceksiniz. İstatikler artar mı? Evet artar yazıyorum mesela. Yine aynısını yapalım. Ee, şimdi buraya evet şuradan yeni metin ekleyelim buraya da ekleyelim evet, hemen satın hemen hemen o zaman o zaman başlayalım tamam bu konuda Anlaştık. Şimdi siz işlere başlayın. Sizde bu konu üzerinde yok olmadı. Biz de bu konu e, yeniden yaptım bu konu bu konuda nasıl şimdi bu konuda bu konuda anlaştık şimdi siz işlere başlayın ve hızlandırın tamam bunu da ayarladık Neyse, bugünde güzel iş başardık. Yarın işlere başlayalım. İşlere, işlere başlayalım. Bunu silip de şunu da yapabilirsiniz mesela eve gitme olarak bir saniye size göstereyim. Neredeydi şu? Elinde bir çantayla gidiyordu. Evet. Neyse ben eve gideyim. Buraya alabilirsiniz. Tamam şu an ayarladık her şeyimizi. sonra şu an stile gireceğiz. Siz başkalarını seçebilirsiniz yani orada aile vardı yeni şeyler vardı aşağıda doğru yani bir sürü şekiller vardı işe gitme tarım ne varsa her şey var yani buradan nasıl yürüyeceğini şu karanlık ekranı bunu seçiyorum gerçekten renk olarak renk olarak fark etmiyor şurada müzik kendi kendi müzikleri var siz de müzik ekleyebilirsiniz. Mesela şunu dinleyelim. Bu müzik güzel bu şarkıcı. Ben çoğu yani videomda bu şarkıyı kullandım. Şuradan ekler, şurada ekler tuşu var zaten. Artı işareti var. Ona basıyorsunuz. Şöyle yüklendikten sonra ön izleme diyorsunuz. Ücretsiz ön izleme. video biraz geç yüklenecek arkadaşlar kusura bakmayın sizlerle de bekleteceğim ama mecburum her şeyi göstermek için yani dışarı aktarıp biraz zaman alıyor bir 5 dakika falan alıyor biz yine bekleyelim bekleyene kadar size şunu gösterecektim link tr. bir önce bekleyene kadar size şunu göstereyim e, kontrol panelini şuradan yani link gidiyorum şuradan içeriye girelim. Şuradan size kazançlar mı yani nasıl linki şuradan kısaltıyorsunuz. Şuradan adına indi linki nerede paylaşmak istediğiniz yapıyorsunuz. Tıklanma iki yani böyle sitede kalan iki gösterilir sadece 5 kişiye gösterilmiş. Şuradan 3 kuruş yani bu şu an bir şey yapmıyor da biraz yükseldikten sonra zaten siz otomatik para güzel kazanırsınız yani burada. Şurada CPM değerleri yani Türkiye'nin CPM değeri 16, 15, 15 mi 20 idi herhalde. Bu düşüyor yükseliyor. Yükseldikçe para kazansın düştüğü için paranız azalır yani. yani azalır derken bir linke etli zaman azalır. Bir önceki zaten video videoda da yani şeyi kullandım. bu Pubiza bir önceki video bununla alakalıydı. Bunu bıraktım, buna geçtim. Çok kişi bunu kullandığı için. Neyse videomuz zaten yüklendi. Şu an video izleyelim. Hazırladığım video bu arkadaşlar. Şu an izleyelim. 3 dakika geçmemesi lazım. Filigran çıkar desek mesela, filigran çıkar diyeceğim gördüğünüz gibi her şey içinde yani sizi bekletmek istemiyorum mesela ücretler size göstereyim ne kadar fiyatları sonra geri gelelim şuradan abonelik planları ücretsiz olarak sınırlı sayıda 360 yani değeri videonun dışı aktarması 3 dakikaya kadar videolar sınırlı sayıda müzik dosyası her şeyin üzerinde filigran şular dolar üzerindedir 990 yani 990 dolar ne kadar o kadar ödeyeceksiniz. İşte bu kadar da 10 GB 10 GB depolama alanı veriyor. Şuradan şeyinize girip bakabilirsiniz. Şu an videoyu da şuradan indiriyorsunuz. Videoyu indirme yerini göstereyim size. Şuradan indir tuşuna basıyorsunuz. İniyor direkt zaten. Şuradan indirmek istediğiniz yer seçin istiyorsan kendiniz de zaten direkt inme yeri de var ben indirme yerini seçmek için böyle gösterdim. Video bu kadardı. Ee, bir sonraki videoda belki sizlere bunların serisini animasyon Türkçe bölüm 2 koronavirüsten korun, bu serileri atacağım bu videodan sonra tabi ki ne. İngilizce animasyonu atmam. Bu serinin devamı gelecek. Sonra da bakalım çocuk filmleri bu izlediğiniz hani Pepe, Pepe var mesela. Onlar nasıl kuruluyorlar? Size burada aynı bu siteden mesela çoğu siteden kullanılıyor. Sadece ücretli olarak siz bu siteyi aldığınız zaman yükseltebilirsiniz. Az önce filigrana çıkar dediğim gibi. Mesela fil filigranı çıkarttım. Şuradan 60 dakikaya kadar videolar hazırlayabiliyorsunuz. Bu videolarda eğlence videoları. 155 ticari müzik. Yeni şeyler de geliyor yani. Bu az önce seçtiğimiz bizim var ya. Şuradan video oluştura bas ya Şunları yenileri geliyor Ücretli aldınız ama Siz buradan başkalarını seçebilirsiniz Şuradan gerçekleri seçebilirsiniz Şuradan YouTube analizleri falan seçebilirsiniz yani Video bu kadar da kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdiden herkese iyi seyirler dileriz.